Senin çocuğu gördüm gazetede. Senin gibi bir kıza yapılır mı hiç?
Söyledim ya işte, arkadaşı sadece, başka bir şey yok.
Yalnız sana gerçekten kırgınım Narin. Kardeşini teslim ettin. Bir kuru teşekkürü çok gördüm.
Ne teşekkürü ya? Saklayıp tutmuşsun kızı bir haftadır. Boşu boşuna aratıyorsun bize Deniz'le. Bir de teşekkür mü edeceğim? Tamam işte, davamdan vazgeçtim. Erol Bey'e de söz verdim. Daha ne?
Buna saklamak demeyelim. Senin karşına düzgün çıksın diye modifiye ettik diyelim.
Yeter. Uzak dur bizden. Tamam.
Ölsem bile kimsenin umurunda değil ya. Varsa yoksa sevgili Narin.
Hoş geldin. Narin nasıl?
İyi iyi. Kavuştu kardeşler sonunda. Mutlu herkes, rahatladılar. Nasıl bizimki?
Seninle gelmeye karar verdim. Ha ben anahtarı alayım da sizi bırakayım.
Canım, eve gitmeye karar vermişsin. Çok sevindim.
Hı. Nasıl? Anlaşabildiniz mi canım fahişesiyle?
Konuşacağız seninle Irmak. Belki bu bir kliniğe yatma seçeneğini iyice bir düşünmekte fayda var ha? Peşinde adamlar olduğunu düşündüğüne göre korkuyorum senin için.
Ne var canım? Kabus görmek de mi yasak? Saçma sapan bir rüya gördüm. Saçmaladım işte. Yok bir şeyim. Tamam gidiyoruz.
Selam. Bak kim var burada.
Şadiye.
Necati abi.
Gel kız. Canım.
Ya ablam hiç bahsetmedi abi ya, ne güzel sürpriz. Ay abim benim ya.
Hoş geldin.
İyi oldu be Recep abi. Bütün aile bir araya geldi sonunda.
Allah sayende be. Sen olmasan bunların hiçbiri olmazdı. Sağlığına kardeşim.
Kızlarımı böyle gördüm ya. Daha gözüm açık gitmez. Buranın müdürü Şadiye abi babür.
Sermet desek yalnız abi.
Abi, Deniz Hanım Fırat Beylere, Narin yengeyle kardeşini de evine bıraktım abi.
Çişe gitse haber verir. Ali sen bir mutfağa gitsene.
Lan rapor verirsin suç, vermezsin suç.
Ay abla. Evinde evmiş ha.
Şadiye, gelsene yanıma. Gel otur.
Abla. Bak. Böyle daha ilk günden hani biz iyiyken gerginlik çıkmasın yani aramızda. Yani öyle kurcalamayalım hani bazı şeyleri.
Şadiye, bak. Eğer ben bazı şeyleri bilmezsem sana yardımcı olamam. Tamam mı? Bak ben avukatım. Beraber aşabiliriz. Sen Ümmü'ye ne dedin? Babama yalan söyledin bu gece. Ben biliyorum. Senin öyle bir arkadaşın falan yok öyle gidip kalabileceğin. Hele, hele o olan olaylardan sonra.
Nereden bileceğim? Sen nereden bileceksin abla? Ya sen defolup gitmemiş miydin o zaman? Ama senin huyun bu. Senin huyun bu zaten abla. Sen zamanında da çok severdin ya böyle şeyleri. Böyle olmadık şeylerden olmadık sonuçlar çıkarmaya sen bayılırdın zaten. Sen, ya Zafer de senin yüzünden katil olmuştu hatırlıyorsan.
Şadiye, ben sadece sana yardım etmek için soruyorum. Yarın öbür gün başına bir şey geldiğinde seni savunabileyim diye.
Ya, ya abla sen bana yardım falan etme ya. Sen bana yardım falan etme. Ben çok şükür kendi başıma geldim yardımsız. Ablam bak. Benim şimdi buraya gelmemdeki amaç... Yani böyle seninle eskisi gibi abla kardeş olalım falan diye değil. Ya ben biliyorum çünkü yani. Olmaz. Ya, sen bir kendine bak. Bir bana bak abla.
Niye öyle söylüyorsun Şadiye? Kardeşimsin sen benim, canımsın.
Bak, bak benim başımda bir bela var, tamam mı? Dönüp dolaşıp ucunun sana dokunmasından korkuyorum.
Ba- Babür mü?
Evet, o da var. Ama sadece o değil. Irmak bir de. Bu tanıştığın Deniz var ya, onun kardeşi. Bir de benim kasabadan Fırat'ın nişanlısı.
Ya Fırat Kazan'ın senden olan ilişkisi böyleymiş demek ya. Ben de diyorum ki bu Babür'ün evinde konuşulanlar ne? Anlamaya çalışıyorum ya onu.
Ne? Ne, ne oldu? Ne duydun?
Babür.
Sermet desek abi. Ben ismimi değiştirdim.
Babür. Narin de. Sen ne ayaksın? Anlat bakalım.
Bir ayak değilim Recep abi. Kasabamızın, mahallemizin kızı. Sen Ümmü Hanım'la kaçınca sahipsiz kalmasınlar diye sahip çıktık. Bir sıkıntı yok. Koruyup kolladık.
Zaten delikanlı adam mahallesindeki bacılarına sahip çıkması lazım değil mi?
Değil mi?
Ama artık babaları başında. Her dakika görüşüyoruz. Bütün sıkıntılarını ben hallederim. Yani sana gerek yok. Bundan sonrası bünyeye zarar. Babür.
Ali. Recep Bey'e eşlik edin.
Gerek yok. Ben yolumu bulurum.
Çıkın dışarı.
Bu şey var ya, Erol Bey senin patronun. O senin için beni aratıyordu değil mi?
Evet.
O Erol var ya, o Erol teki. Ben o kendine sermet dedirten Babüriti'nin evinde kaldım ya kaç gündür. O da gayet biliyordu yani bunu.
Ne?
Ne ne abla işte ya. Bu Erol geldi bu Babür'ün evine. Sonra ben bunların konuşmalarını falan duydum.
Ee?
Bu manyak abla, manyak. Herifin sana takıntısı halen daha sürüyor ya. Halen daha devam ediyor. Senin böyle hayatını avucunun içine almış. Böyle kukla gibi yönlendiriyorlar seni ya. Hafta sonu siz Yalıköy'e gitmediniz mi? Gittiniz mesela değil mi? Orada pat diye böyle gelmedi mi Babüriti? İşte ben bu konuşmalar esnasında duydum Fırat'ın da adını. Ya ben de diyorum ki kendi kendime. Yani senin sevgilinle gittiğin tatilde bu adamın ne işi var diyorum. Baştan anlayamadım tabii. Ya abla tam kaçıyordum, tam kaçıyordum dedim durayım ya. Durayım şu mevzuyu anlayayım yani. Bak gördün mü?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.